Büyünün bozulması için sünnet üzere felak, nas, ihlas yeterli midir? Büyü var deyip bozmak için çeşitli şeyler yapanların dediklerini yapmalı mıyız?
Yani en iyisi ayet hadisle olan rukyelerdir, e, ilaçlardır. Ayet hadis dışında da Evliyaullah'tan gelen ilhama dayalı nakiller yine onlar ayet hadise dayanır ya da Allah'ın isimlerine dayanır. Bunları da kullanmak e, caizdir. Yani tabii şimdi bazıları bu işi meslek haline getirmişler. Onun için e, büyü var mı yok mu diye de bir tespit yapacak güçleri de yokken hemen büyü var diye bir yafta yapıştırırlar. Ondan sonra çözmem lazım. Çözmem için de şu lazım, bu lazım. Para koparlar falan bunlar. E, efendim uygun değildir. Ancak e, tabii Allah'ın nefesine şifa verdiği insanlar vardır. Yani üzerine kendi okur veyahut başkasına okutturur. Bu da sünnette var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemize okutturuyordu. Bana oku diyordu. Dolayısıyla sen kendin okuyacaksın, başkası sana okuyup üflemeyecek denemez. Çünkü o sünnete muhaliftir. Sünnette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastayım diyene, ağrım var şuramda diyene okuyup üflediği varittir. E kendisinin üzerine de okutturduğu varittir ki kimseye ihtiyacı yokken. Bu bir sünnet olarak muamele devrededir. Ama tabii burada maddi menfaat, şartlı, pazarlıklı, işte fiyat miyat konuşulduğu zaman biraz ihlas bozuluyor. İhlas bozulunca tesir azalıyor. Üç ihlas, üç felak, üç nas. Her sabah, her akşam bir de yatarken. Bu kesin Allah'ın izniyle çözümdür. Ama sihiri iptal eden ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Bakara suresinin tümü. Ondan sonra bazı ayetlerde işte وَمَا هُمْ بِضَارِينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ, işte büyücüler benim iznim olmadan zarar veremezler. O ayet uzun, yarım sayfalık ayettir. Bunları da bu şeyde değil de Arifan dergimizin bu sayısında değil de bir dahaki sayısında e, inşallah sihirin hakikati nedir, mahiyeti nedir, e, iptali ne yollarladır şeklinde. Tabi sihirin çeşitleri var. İşte eşinden e, uzaklaştırılma, bağlanma gibi, evlenememe gibi, evde kalma gibi, veyahut ağrı sancı veren, hastalık yapan sihirler, veyahut öldürücü sihirler de var. Yani Allah Teala öldürüyor ama sebep oluyor. O da günaha giriyor tabii. Adama kurşun çeken gibi yani. Sebep olma bakımından. Yani silah çeken, kurşun atan gibi. Bunların çeşitleri, kısımları, çözümleri bu önümüzdeki aydan sonra, çünkü bunda Muharrem Şerif duaları çok önem arz etti. Bir yıl korunma, ömrün bereketi uzaması şu falan. Onları yazdım, hazırladım da şimdi çıkacak işte. on gün kaldı. Ondan sonrakinde de takip etsinler. Arifan dergisini mutlaka takip etsinler.
Orada da sihirle ilgili farklı birkaç çözüm yolu da göstereceğim. Hı. Şu ayetler, rakamlar, ayetleri de yazacağım çünkü hani Kur'an'da da bulamıyor rakam falan çoğu insan. Onların hepsini orada hazırladım da dergideki de bana ayrılan kısma göre hareket ettiğim için bir sonrakine kaldı.
Bir sonraki sayıya devredelim. Evet.
O onu yani şimdi ben desem de akıllarında kalmaz ki ayeti ben ezbere okusam onlar da ne yapacaklar? Orada yazılı kayıtlı vaziyette görecekler inşallah.
Eyvallah hocam.
Yani o yoksa işte şunu yapın bunu yapın diye her söyleneni yapmak lazım değil. Ama ehl-i sünnet alimlerinin bazı tavsiyeleri olabiliyor yani. İşte şunu suya üfleyin, o suyla gusül alın falan. Bunlar uygundur. İslam'a göre mani yoktur. Kur'an okuyup üflesen, o suyla yıkansan bunlarda bir mani yoktur yani. Yani ama tabii Allah muhafaza İslam'a uymayan metotlar da vardır. Yani işte bu büyü papaz büyüsüdür. Onun için hoca çözemez, papaza gideceğim. Ya Kur'an'ın, yani ayetin, hadisin şifa olmadığı bir nokta vardı da bunu Allah'ın e, gavuru, dinsizi, kitapsızı nasıl çözsün ya? Yaradan Allah yani bunu. Şifasını da yaradan Allah. Zarar verecekse de ben yaratıyorum diyor. Onu mesul ediyorum ama diyor, yaratan yine benim. İmtihan için. Hal böyle olunca yani şimdi papaza gönderenler var. Efendim kiliselere gidenler var. Oralardaki sulardan içenler var. Yok vaftiz gibi bir şeyler yapanlar var. Onlar bunlar şirk olur yani. Bunlar Allah muhafaza.
Evet.
Tabii cahilliğinden yaparsa hemen gavur oldu demem de. Yani bunlara itikat ederek o din hakmış gibi e bu o zaman insanı dinden çıkarır. Veya Allah muhafaza etsin işte böyle. Yani idrarla Kur'an yazmak, yok kadının adet kanıyla efendim dua yazmak, bir şeyler bir şeyler, yok Kur'an'ı şuraya koy, buraya koy, pis yere aşağı tut falan. Böyle bir formüller göya da işte bunlar, tabii bunlar haramdır. Yani büyü bozacağım diye de yapılamaz.
Belki de bilhassa üretilmiş şeyler dahi olabilir yani.
E, tabii yani Yahudilerden geliyor bu.
Evet.
Harut Marut isimli melek imtihan için Yahudilere öğrettiler. Kur'an-ı Kerim'de beyan ediliyor. E, yani onlar bu işte hala çok iştigal ederler. Ama Allah-u Teala bize kaleler yaratmıştır, kalkanlar indirmiştir yani. İhlas, Felak, Nas, Ayetel Kürsi, otuz üç ayet zırh gibidir. Bunları yazıyorum inşallah, yazacağım. Takip etsinler. Ama her denileni yapmaz. Her denilen yapılır mı canım? Ama yapılması uygun olanlar da vardır. Yani mesela sana der ki işte şu suya oku, ondan üç gün, yedi gün iç. Veya gusül abdesti al. E bunda İslam'a göre bir mani yok ki.
Evet.
Bir mani yok yani. Onun için burada biz e, bir şey yapamayız yani. Külli kaide koyamayız buna. Denilenin ne olduğunu bilmemiz lazım. Denilen şey İslam'a muhalif değilse de uygulamakta bir beis yoktur. Ama demin dediğim gibi haram şeyler içine girerse onlara teşebbüs edilemez.
Durum.